Merhaba, ben keman eğitmeniniz Orçin Arabacı. sekizinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde üçüncü telimiz Re teline geçiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en büyük unsur her telin kendine ait bulunan kol açkısı. La telindeki kol açkımız bu pozisyondayken Re teli üçüncü tel, yani bir üstteki teli geçtiğimizde kolumuzun açkısıyla birlikte hafifçe yukarıya kaldırmamız gerekiyor. Parmak hizamızı hazır ettikten sonra notalarımız sırasıyla boş telimiz Re, birinci parmak notamız Mi, ikinci parmak notamız Fa diyez, üçüncü parmak Sol ve dördüncü parmak notamız La. bir, iki, üç, dört. Dersimize birinci tele devam edelim. Önceki tellerde yapmış olduğumuz egzersizler yine bu telde de mevcut devam ediyor. Birinci tel, boş sesimiz Mi. Birinci parmak Fa diyez. İkinci parmak Sol diyez. Üçüncü parmak La ve dördüncü parmağımız Si sesini oluşturmakta. Etüdümüze başlayabiliriz. bir, iki, üç, dört. Dersimizi yüz dokuz numaralı etütle birlikte devam edelim. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.